Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki Doktor Nihal Fırat Özdemir, Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Bilim Tarihi Bölümünde doktor öğretim üyesiyim. Ee, aynı zamanda e, Mavera Deneme Yarışması'nda jüri üyesiyim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Beşincisini düzenlediğimiz Mavera Ödülleri hakkında genel düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki aslında e, bu gençlerin e, yarışmasıydı ama bizim için de e, çok e, değişik geri bildirimler oldu. En azından e, Türkiye'de dört yüz beş yüz başvuru var bu yarışmaya ve hepsi de aslında çok başarılıydı. Öncelikle onu da söylemek isterim. Çok güzel e, yazılar okuduk. Bundan çok mutlu oldum. Yani gençlerle de eğitim e, anlamında bir birlikteliğim olduğu için bu e, çok hoşuma gitti. Ama biz aynı zamanda genel bir bakış da edinmiş olduk e, bu deneme yarışmasından ve aslında kalemi güçlü bir genç nesil gördük. Mavera da bunu aracı olduğu için e, aslında çok önemli bir şeye hizmet ediyor. Bunları en azından ben kağıdını okuduğum herkesle aslında birebir sohbet etmiş oldum. Ama isimlerini bilmiyorum. E, ne, e, birincileri ben de merak ediyorum. Heyecanla sonucu bekliyorum. Ama gençlerin söylemek istediği çok şey olduğunu gördüm ve çok aslında e, güzel fikirleri var ve belki onlara daha çok kulak vermemiz gerekiyor. Mavera'yı da tebrik ediyorum böyle bir şey aracı olduğu ve bizi de aslında böyle e, bir mutluluğa aracı kıldı.